Vaşali, yalnız konuşabilir miyiz acaba? Vaşali, lütfen istediğimi söylemem için bana bir şans ver. Vaşali.
Vaşali,
Vaşali, dur bir dakika.
Abla ona ne oldu böyle? Neden Darmeş'le konuşmak istemiyor?
Sen bekle. Ben bakarım.
Abla lütfen git ve ona anlat. Öfkeden ne yaptığını hiç bilmiyor. Tam olarak ne istiyor anlamadım.
Ben ilgilenirim. Vaşali.
Abla lütfen. Bu konuda konuşmak istemiyorum. O insanın yüzünü bile görmek istemiyorum. Neyi kanıtlamaya çalışıyor? Kim olduğunu sanıyor? Nasıl biri bu? Onunla konuşarak vaktimi boşa harcamak istemiyorum. Abla lütfen git ve ona buradan gitmesini söyle. Konuşmak istemiyorum. Neden geldi? Neden beni rahatsız ediyor? Ona itiraz ettim. Her şeyi Satiş ve Varşa'dan büyük zorluklarla sakladım. Eğer öğrenirlerse abla. Çok öfkeleniyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum abla.
Her şeyi bitir. Evet Vaşali. Her şeyi bitir öyleyse. Herkese Darmeş'i anlat. Ne olacağını göreceksin. Hiç kimse senden onu görmeni ve konuşmanı istemeyecek. Her şey sonsuza kadar bitecek. Herkese söyle.
Sen ne diyorsun abla? Bunu nasıl yaparım? Aklından ne geçiyor? Bu şoka dayanabilecek mi? Hem bu şeyi annemle babama söylerse onlar kahrolurlar. Ben bütün zorluklara göğüs gerebilirim. Ama annemle babamın acı çekmesine dayanamam.
Öyleyse bu soruna bir çözüm bulman gerek. Vaşali dinle. Araba tamir olur olmaz buradan gideceğiz. Ama o zamana kadar Darmeş'e katlanmalısın. Satiş ve Varşa'ya aranızda her şeyin yolunda olduğunu göstermek zorundasın. Bir şey daha. Kısa bir zamanda karar vermelisin. Çünkü bunu daha uzun süre saklayamazsın.
Vaşali ve ablam neden bu kadar uzun süre konuştu? En iyisi ben gidip ne yaptıklarına bir bakayım.
Varşa, otur lütfen.
Ne var?
Archana orada. Onu ikna edip buraya getirecektir. Sen merak etme.
Darmeş'in buraya gelmemesi gerekirdi. Vaşali onu burada gördüğüne hiç memnun olmadı. Öfkeyle Darmeş'e bir şey söylerse o zaman bu olay herkesin önünde ortaya çıkar ve daha fazla probleme sebep olur. Bu konuda öyle bir şey yapmalıyım ki Darmeş buradan kendi kendine gitsin. Ama ne yapabilirim? Darmeş'le Vaşali arasında ne oldu anlamıyorum. Eğer Vaşali bize söylemiyorsa en azından Darmeş bize söyleyebilir. Eğer hatasını kabul ederse o zaman ne hata yaptığını bize söyleyecektir.
Evet Darmeş. Bize aranızda ne olduğunu söyle. En azından sen konuşabilirsin. Sorun nedir? Vaşali'nin bahsetmediği problem nedir?
Dinle Darmeş, lütfen. Şimdi en azından sinir krizi geçirmiyorsun. Dinle. Eğer bu sorunun çözülmesini istiyorsan o zaman ikinizden birinin inadı bırakması gerekiyor. Ve bunun kendi hatanız olduğunu kabul ettiğiniz zaman yeniden başlamak kolay olacak.
Satish, aslında büyük bir sorun yok. O bir şeyler anlatıyordu ve ben dikkatimi veremedim. O da üzüldü. Uzun zamandır onu ikna etmeye çalışıyorum ama dinlemeye hazır değil.
Ama şu ana kadar hala asıl sorunun ne olduğunu söylemedin. Lafı neden dolandırıyorsun? Direkt konuya girer misin?
Hayır Varşa, bu sadece...
Ne istiyorsun?
Vaşali yalnız konuşabilir miyiz acaba?
Ne söylemek istiyorsan herkesin önünde söyle.
Vaşali, senden özür dilemek istiyorum.
Darmeş, seni affediyorum.
<laughs> Bak, gördün mü? Vaşali o kadar olgun ki bunca günün gerginliğini bir dakikada çözdü.
<laughs> Evet tabii. Şimdi hepiniz eğlenmenize bakın. Siz ikiniz benimle gelin. Şuraya oturun ve birbirinizle kalan her şeyi konuşun ve her şeyi çözün. Oturun oturun. Göreceksiniz. Her şey kısa zamanda eski haline dönecek, değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Efendim, aracınızı kontrol ettim. Karbüratör dışında bir iki şey daha yapılması gerekiyor. Ama şu an elimizde parçalar yok. Sabah dükkanlar açıldığı zaman gider alır tamir ederiz. O zamana kadar beklemek zorundasınız.
Tamam. Bu gece burada kalmak zorundayız. Hı? O zaman piknik de yapabiliriz. Bana bir iyilik yap. Arabayı yarın ver. Çok eğlenceliydi. Herkes çok mutluydu. Özellikle de Varşa.
Ama mutluluğu ne kadar sürecek Satish?
Nasıl yani? Seni anlayamadım.
Varşa'dan gerçeği daha ne kadar saklayacaksın? Gerçeği ne kadar erken öğrenirse toparlanması için o kadar vakti olacak.
<laughs> Manav, sen ne diyorsun?
Satish, her şeyi biliyorum. Varşa'nın anne olamayacağını biliyorum. Ama ona neden gerçeği söylemediğini hiç anlamıyorum.
Sana bunları kim söyledi?
Vaşali söyledi. Bana her şeyi söyledi. Dinle Satish, Varşa'ya doğruyu söylemenin çok zor olduğunu biliyorum ama bunu ondan ne kadar saklayacaksın? Er ya da geç gerçeği öğrenecek. Peki neden söylemiyorsun?
Ne yapabilirim Manav? Nasıl yaparım? Ona bunu nasıl söylerim? İlk günlerde her ne hata yaptıysa suçluluk duygusuna zaten dayanamadı. Ona söylersem buna nasıl dayanacak? Hayır Manav. Çok üzücü. Hayal kurduğunu görmek çok üzücü. Çocuklardan konuştuğu zaman benim canım yanıyor. Gözünden akan tek damla yaşa dayanamam. Ona gerçeği söylediğim zaman onun ağladığını görmeye nasıl dayanacağım?
Hayır. Ona hiçbir şey söylemeyeceğim. Bir daha asla anne olamayacağını söyleyemeyeceğim. Buna aşkımdan mı dersin, çaresizliğimden mi bilmiyorum.
Satish, beni anlamıyorsun. Bunu Varşa'dan ne kadar
Sen neden bahsediyorsun enişte? Bir şeyleri saklamak da ne demek?
Hayır Varşa, yok bir şey. Bir şeyleri saklamaktan falan bahsetmiyordum.
Neden yalan söylüyorsun? Gerçeği söyle. Daha demin Varşa'dan bir şey saklama diyordun. Şimdi neden susuyorsun?
Durun bir dakika. Bana ne olduğunu açıkça söyleyin. Siz ikiniz benden ne saklıyorsunuz? Söylesene enişte. Satish, sen neden üzgün duruyorsun? Söylesene, konu ne? Ne oldu? Satish, söyle bana.
<laughs> Varşa, aslında Vaşali ve Darmeş için bir şeyler planlıyorduk. Aslında Manav dedi ki o ikisi arasındaki kavga bitmiş olsa bile aralarındaki mesafe hala ortada. Bu yüzden Manav onlara bir sürpriz hazırlamalıyız diyordu. Böylece birbirlerine yaklaşabilirler. Bunu bir süredir düşünüyorduk ama aklımıza bir fikir gelmiyor. Madem sen de buradasın, bir şeylere karar verebiliriz.
Harika. Bu harika bir şey. Ben bir şeyler düşünürüm.
Ne yaptın sen Satish? Bilerek ya da bilmeyerek bunu Vaşali için daha da kötüleştirdin. Şimdi ne yapacağım? Vaşali hakkındaki gerçeği kimseye söyleyemiyorum.
Anne, anne, baksana sürekli böyle üzülecek misin? Bana söylesene ne oldu? Acit mi bir şey söyledi? Anne, buraya seninle bir şey konuşmaya geldim. Ama sen böyle keyifsiz oturuyorsun. Benim keyfimi de kaçırdın.
Söyle. Ne oldu?
Anne.
Vandita.
Evet anne.
Evde şeker bitmiş. Git şeker al. Ve gelirken eczaneden de ağrı kesici getir.
Ama anne, eczane buradan çok uzakta.
Ne olmuş peki? Bacakların mı kırık?
Anne.
Neden bir iyilik yapmıyorsun? Neden zengin babana sana araba almasını söylemiyorsun? Söyle, ne oldu?
Anne. Evimizin şu üç prensesi var ya. Evlerinde bir problem var gibi hissediyorum nedense.
Nasıl bir problem?
Anne. Sanıyorum Vaşeli ile Darmeş arasında bir sorun var. Üstelik Archana da Varşa da bunu biliyorlar gibi. Ama bizim önümüzde konuşmuyorlar.
Peki sen nereden biliyorsun?
Anne, Varşa telefon etti.
Mancu, başka bir şey öğrenmeye çalıştın mı?
Hayır anne, öyle bir şey yapmadım. Önce gelip sana söylemek istedim. Sen bana bir fikir verebilirsin.
Pekala. Bir bakalım. Ne yapabiliriz bir bakalım.
O benim karım. Madhuri Darmeş Jaipurwala.
Abla, bu yerin şans getirdiğine inanıyorum. Baksana, buraya geldikten sonra her şey halloldu. Darmeş'le Vaşeli arasındaki sorunlar çözüldü, sorunlar bitti. Aslında biliyor musunuz? Siz ikiniz bana teşekkür etmelisiniz. Çünkü ikinizi de buraya gelmek için zorlamasaydım, o zaman belki de bu kadar güzel olmayacaktı. Değil mi? Vaşeli, bekle bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Karnındaki bebeğini hissetmeye çalışıyorum. Vaşeli söylesene, nasıl hissediyorsun? Bu nasıl bir duygu?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Sen delisin. Hiçbir şey anlamıyorsun. Ben bile hissedebiliyorum. Herkesten önce teyzenle konuşursun. Değil mi? Beni dinliyor musun? Merhaba, bebek Darmeş. Artık çabucak dışarı çık. Çünkü burada pek çok insan gelmeni sabırsızlıkla bekliyor, tamam mı? Üstelik biliyor musun? Senin için bir sürü güzel sürpriz de hazırladık. Ve teyzen çoktan kararını verdi. Sana hediye olarak küçük bir kız kardeş vereceğim. Peki sen ne istersin? Küçük bir erkek kardeş mi yoksa kız kardeş mi? Kimi istersin? Ha? Kız kardeş öyle mi? Aferin sana. Çünkü teyzen de aynı şeyi diliyor. Hey abla! Gördün mü? Büyük teyzen üzüldü ve buradan gitti. Çünkü sen benimle konuşuyorsun, bu yüzden. Ama endişe etme. Birlikte onu ikna ederiz.
Hiç anlamıyorum. Vaşali nasıl oldu da beni böyle çabuk affetti? Belki de bu gerçeği Satish ve Varşa'nın önünde konuşmak istememiştir. Sebep herhangi bir şey olabilir. Ama Vaşali beni affetti ve bu benim için büyük bir şey. Yoksa Manav ve Archana beni tamamen tuzağa düşürecekti. Ama esas problem çözülmedi.
Kaç kişiyi birden idare etmem gerekiyor? Vaşeli evde değil, bu yüzden annem peşimde. Bir öfke anında annem Soluçana'yı ararsa her şey zorlaşır. İşte o, Madhuri. Şimdi ona ne söyleyeceğim? Evet, söyle.
Neredesin?
Mumbai dışındayım. İş için geldim.
Böyle birdenbire mi? Gitmeden önce bana söyleyebilirdin.
Zamanım yoktu.
Darmeş aramak için zaman gerekmez.
Kes şunu Madhuri. Sırf aynı adı taşıdığın için karım olduğunu unutma. Burada kalmana izin verdim çünkü Varun'u önemsiyorum. Git ve bir gelişme var mı diye doktora sor. Eğer hamileliğin doğrulanırsa Puna'ya geri dön. Buraya gelmeseydin çok iyi olurdu. Bütün problemler senin yüzünden ortaya çıktı. Benim aile hayatımı mahvettin. Şimdi en azından huzurla çalışmama izin ver.
Hey Darmeş, içeri gel. Vaşeli seni çağırıyor.
Evet, hemen geliyorum. Alo. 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 Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Ben ne kadar idare etmeye çalışırsam her şey o kadar zorlaşıyor.
Kardeşim, işte buyur.
Evet.
Burada 11.000 rupi var. Yarın 2.000 rupiye ihtiyacım olacak.
Tabii tabii alırsın. Neden olmasın?
Tamam. Tamam.
Yarın görüşürüz. Pekala Gopi.
Evet kardeşim.
Bugünkü işin nasıldı?
İyiydi kardeşim.
Güzel.
Ama kardeşim bugün sadece bir kısmını getirebildim.
Bir kısmı mı?
Evet.
Neden?
Çünkü yarın çok paraya ihtiyacım olabilir.
Tamam, sorun değil. Yarın görüşürüz.
Peki, hoşça kal.
Biraz bekle Vinod. Bu ana parayı ve karımı ayrı koymam gerek.
Acit, sana bir şey sorabilir miyim? Bu ne çeşit bir iş? Yani bu işte herhangi bir kâr payı var mı?
<laughs> Kâr mı? Vinod, bu parayı görüyor musun? Bu bugünün kârı, bugünün. <laughs> Basit bir iş Vinod. Herkesin paraya ihtiyacı var. İnsanlar bize geliyor. İhtiyacı olan parayı veriyoruz.
Ama pazarda bir sürü para veren insan var. İnsanlar size niye gelsin?
Geliyorlar çünkü parayı ipotek olmadan onlara veriyoruz.
Ah, bu çok iyi fikir. Dediğin gibi buna bakınca işiniz büyüyecek. Sence ikiniz bu işi yalnız götürebilecek misiniz?
Evet, bu doğru. Hiç düşünmedik. Ama iş büyüyüp genişlerken insanlara ihtiyacımız olacak. Bu konuda gereken kararı manav verir. Çünkü bu iş manava ait, fikir onun. Ben yardım ediyorum. Tamam, hadi gidelim. Önce manava telefon etmeliyim.
Evet Acit, söyle.
Söyle mi? Sen söyle kardeşim. Bu akşam gelmen gerekiyordu. Neredesin?
Dinle, araba bozuldu ve parçaları da burada yok. Bu gece burada kalmak zorundayız. Sabaha kadar sen her şeyi halledersin.
<laughs> Sorun değil. Ben ilgilenirim.
Tamam, hoşça kal.
Gidelim mi?
<laughs> Tamam.
Peki ne düşünüyorsun? Fikrin işe yarayacak mı?
Şüphen mi var?
Hayır, şüpheden bahsetmiyorum. Sadece demek istediğim Darmeş dans etmeyi bilmez. Bu yüzden muhtemelen dansa itiraz edecektir.
Ama Satish, insanlar karısını ikna etmek için her şeyi yapar. Sıradan bir dansın nesi var? Üstelik Darmeş'i buraya sen çağırdın.
Evet, onu ben aradım.
Enişte, ne oldu? Beni buraya neden çağırdın?
Şşt! Satish, ona şimdi bir şey söyleme. Bu bir sır.
Bilmiyorum Varşa beni buraya neden çağırdı. Herkesin önünde bana ne söylemek istiyor?
Hey Darmeş, orada ne yapıyorsun? Buraya gel.
Çok güzel. Şimdi herkes geldi. Artık eğlenme vaktidir.
Yani?
Vaşali, biz buraya gezmeye geldik. Biraz eğlence ve biraz keyif olması gerekiyor. Bu yüzden ben ve Satish burada bir organizasyon yaptık.
Peki ama ne yapacağız abla?
Bak, sana anlatayım. Burada müzik çalacağız ve bu müzik eşliğinde eşlerimizle dans edeceğiz. O dansı videoya çekeceğim ve sonra yine birbirimize kızarsak, eğer aramızda anlaşmazlıklar olursa aramızdaki bu anlaşmazlıkları bu anları hatırlayarak çözebiliriz.
Abla, siz eğlenmenize bakın. Benim uykum var. Ben gidiyorum.
Vaşali lütfen. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Abla lütfen bırak beni.
Neden olmasın?
Cevabını şu anda veremem.
İnat etmeyi bırakmayacaksın. Canın ne isterse onu yapacaksın. Tamam. Uyumak mı istiyorsun? Git. Odana git ve uyu. Benim mutluluğuma katılmana gerek yok. Git hadi.
Varşa, sen ne diyorsun?
Abla lütfen. Her seferinde onun tarafını tutma.
Hem ben ne istiyorum ki? Sadece biraz vaktini istiyorum. Bunu da yapamaz mı?
Varşa öyle bir şey değil. Anlamaya çalış. O anne olacak. Eğer bir sorunla karşılaşırsa...
Ama ondan bütün gece burada kalmasını ve bizimle konuşmasını istemiyorum ki. Topu topu bir saat. Ve bunu kendi iyiliğim için yapmıyorum. Aramızda hala gerginlik var. Bu gerginlikten kurtulmamız için yapıyorum. Yarın sabah herkes evine dönecek. Bir daha ne zaman böyle şansımız olacak bilmiyorum ama ne önemi var ki?
Hey abla, özür dilerim. Kötü hissettiğin için özür dilerim. Kulaklarımı tutuyorum bak.
Yani dans edecek misin? Darmeş'le. Harika. Hadi müziği başlatalım.
Vaşali, sen iyi misin?
İyi değilim, hiç iyi değilim abla, iyi değilim. Yüreğim paramparça. Buna dayanamıyorum. Dayanma gücüm bitti, kalmadı artık.
Vaşali.
Lütfen beni uzağa götür.
Ah.
Varşa'dan daha uzağa kaçamıyorum. Ona daha fazla bahane bulamıyorum.
Canım, canım kendi durumunu düşünmek zorundasın artık.
Lütfen beni buradan götür abla.
Aşırı tepki göstermen hiç doğru değil. Sakin olmalısın. Lütfen sakinleş.
Nasıl sakin olayım abla?
Ah canım.
Varşa hayallerinden bahsettiği zaman çok korkuyorum. Ya gerçeği öğrenirse? Abla gerçeğe asla dayanamaz. Gerçeği öğrenirse buna asla dayanamaz. Bir daha anne olamayacağını öğrendiği zaman ablam mahvolur. Dünya başına yıkılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.